Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Bu derste de yönerge bize İstemi ilel hivar, diyaloğu dinle ve teemmel ma'nahu ve onun anlamını düşün. Mustainen bir sura, fotoğraftan yardım alarak. Diyalog öğretmenle öğrenciler arasında geçiyor. Mustafa ve Zeynep isimli öğrencilerin arasından geçiyor. Mustafa, Esselamu aleyküm, selam veriyor. Müderrise, öğretmen. Şuradaki ta'dan anlıyoruz ki bayan öğretmen. Zaten fotoğrafta da bayan öğretmen var. Ve aleykümselam, selama karşılık veriyor. İclis mekaneke ya Mustafa. İclis otur, mekaneke yerine. Mustafa yerine otur. Mustafa, şükren ya müderriseti. Şükren teşekkür ederim. Ya müderriseti öğretmenim. Öğretmenim teşekkür ederim. Çünkü Mustafa derse geç kalmış, öğretmen de yerine geçmesini söylüyor. El müderrise öğretmen, hel indeki kalem ya Zeynep. Hel soru edatı cümleye mı, mi, mu, mü anlamını katar. İndeki sende var mı, senin yanında var mı anlamında. Kalem, kalem, ya Zeynep, Zeynep. Zeynep, sende kalem var mı? Zeynep cevap veriyor. Naam, evet. İndi kalem. Bende kalem var. Müderrise, öğretmen. Ma levnu kalemiki. Kaleminin rengi ne? Ya da kalemin ne renkte diyebiliriz. Kalemin ne renk? Zeynep, levnuhu ahmer. Onun rengi kırmızı. Yani kalemim kırmızı. El müderrise eyne kalemuki? Kalemin nerede? Eyne nerede anlamına gelen bir soru edatı. Kalemuki senin kalemin. Kalemin nerede? Zeynep, kalemi, benim kalemim, fil hakibeti, çantada. Kalemim çantada. Ve hakibeti ve çantam tahte tavile, sıranın altında. Tahte altında demek. Tavile sıra veya masa anlamında kullanılan bir kelime. Çantam sıranın altında. Şu iki kelimeden ehmer ve tahteden anlıyoruz ki bu derste de renkler ve yer yön zarflarını öğreneceğiz. Altında, üstünde gibi ve renkler. Devam ediyoruz.
Aşağıda İstemi ilel cümel, cümleyi dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme lahid, sonra dikkat et. El ferku, farka, mustainen bis suvar, fotoğraflardan yardım alarak, fotoğraflardan yardım alarak farka dikkat et. Bakıyoruz fotoğrafta. Fotoğrafta tahtanın önünde ders anlatan bir öğretmen var. Erkek öğretmen. El müderris, erkek öğretmen. Emame, önünde. Es-sabura, tahtanın. El müderris emame sabura, öğretmen, erkek öğretmen tahtanın önünde. Burada dikkat etmemizi istediği şey emame kelimesi, önünde. El mimha, silgi, fevka, üstünde, üzerinde. Defter, defterin. El mimha fevka defter, silgi defterin üstünde. Burada da üstünde kelimesini kullanmış. El kitap garibu minel kalem. Kitap kaleme yakındır. Garip yakın demek. Kitap kaleme yakındır. Alttaki fotoğrafta et-talibe, kız öğrenci, halfe, arkasında, tavile, masa. Et-talibe halfe tavile, kız öğrenci masanın arkasındadır. Halfe arkasında demek. El-hakibe, çanta, tehte, altında, tavile, sıranın. El-hakibe tahte tavile, çanta masanın altında. El-defter ba'idu anil mistara. Defter cetvele uzaktır. Ba'id uzak. Defter cetvele uzaktır. Dikkat ettiyseniz belirtilecek, yeri söylenecek, üzerinde durulacak kelime, nesne veya şahıs başa getirilmiş. Ne uzak? Defter uzak. Kimin yerini söyleyecek? Öğrencinin yerini söyleyecek. Neyin uzak ya da yakın olduğunu söyleyecek? Defterin. Yani öğrenci masanın arkasında. Burada özne öğrenci, öğrencinin yerini belirtiyor. Bu yüzden cümleyi çevirirken de ilk söylenen kelime üzerinden gidiyoruz. Öğretmen tahtanın önünde, silgi defterin üstünde, kitap kaleme yakın, öğrenci masanın arkasında, çanta sıranın altında, defter cetvele uzak gibi.
Burayı da bitirdik. Devam ediyoruz. Burada ekmilil feragatil atiye, verilen boşlukları doldur, tamamla. Mustainen bis suvar, fotoğraflardan yardım alarak kema fil misali, örnekteki gibi. Örneğe bakıyoruz. El mistara, cetvel, tahte, altında, el kitap, kitabın, cetvel, kitabın altında. Fotoğrafa bakıyoruz. Evet, cetvel kitabın altında. El hakibe, çanta, tavile, masanın. Çanta masanın neresinde? Fevka, üstünde. El hakibe fevka tavile. Çanta masanın üstünde. Sırada diyebiliriz. Çanta sıranın üstünde. Diğer satırda defter, defter minel mimha, silgiye. Buraya ne gelecek? Garip. Defter garip minel mimha. Defter silgiye yakın. Aşağıda da el kalem, kalem anil kitap, kitaptan. Kalem kitaptan ne? Uzak. O zaman buraya ba'id yazıyoruz. El kalem ba'idu anil kitap. Kalem kitaptan uzaktır. Bu şekilde boşlukları da tamamlıyoruz. Devam ediyoruz. İstemi' ilel elvan. Renkleri dinle ve a'idha, ve onları tekrar et. Sümme teemmel maaniyeha. Sonra da anlamlarını düşün. Müstainen bir suvar. Fotoğraflardan yardım alarak, yani şuradan yardım alarak yazının anlamını düşün. Ehmer, kırmızı. Ebyad, beyaz. Ehdar, yeşil. Esfar, sarı. Esved, siyah. Ezrak, mavi. Altı ana rengi vermiş. Ara renklere, diğer renklere girmemiş. Renkleri de telaffuz ettik. Sizin de tekrar etmenizi istemiştir. Tekrar edin ve seslice tekrar edin. Kelimeler ağzınızdan çıksın, doğru telaffuzu yapabilin. Böylece bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.